Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü videomuzda başlatıyoruz. Bir sahur akşamından daha herkese merhabalar. Herkes yatıyor. Gördüğünüz gibi koyu kapkaranlık. Ama biz erken kalktık. Niye anacığım?
Bugün hamur yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey.
Bir önceki videomuzu
Erkin, eskinin şeylerinden yapacağım bugün.
elli binden fazla kişi izledi. Bir de üç bin beğeniye ulaşmış. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, bu videomuzda çok beğeni gelirse gerçekten çok mutlu oluruz. Bugün ne yapacaksın anacığım?
Bir şey.
Hmm, bir şey derler, saç bir şeysi. Eskinin saç bir şeylerini yap.
Günaydın.
Günaydın o.
<laughs> Daha
<laughs>
Hayırlı sabahlar.
uyanamam, daha uyanamamış annem. Sobamızın kurulumunu yaptık değerli takipçilerimiz bu şekilde. Yine sizlere annem bu akşam da bu sahurda da erinmeden yine bir şov yapacak. Ee, gerçekten bu şekilde daha da güzel oluyor yani. Odunlarını getirmiş. Şimdi hamurunu geç kalacak diyor. Hamurunu ayarlamaya gidiyor. Biz de içeri gidelim bakalım. Anacığım yine neler yapıyor.
Çuluk yatmış mı bakayım bana.
Bir bak bakalım baba. Mutfakta kimse yokken bir kurcalayalım bakayım. Evet. Değerli takipçilerimiz. Ben patatesi çok seviyorum. Ee, nereden baksanız haftada iki gün, haftada iki gün diyorum yani. Haftada dört beş gün menüde patates olmasını istiyorum açıkçası. Şurada dün akşam çay içtik, onların bardaklarını boşaltmışlar. Henüz şu an mutfak boş. Babam şeye gitti. Gurka bakmaya gitti. Annem gelsin inşallah bakalım bakayım bugünkü sahurumuz nasıl geçecek. Bir önceki sahurumuzu çok beğendiniz gerçekten. Tekrardan böyle bir sahur videosu izlediniz. Biz de çekmek istedik. İnşallah tekrardan severek izlersiniz. Evet anacığım. Bugün akşam bize neler yapıyorsun?
Biliyorum. Bu nasıl?
Oo, hamurumu da kabartmışsın ha.
Eskinin hamurlarından yapacağım.
Vallahi bir şey he mi?
Evet. Eski de eski kadınların şeyi. Bu saatte kalkıp da şimdikiler hamur ucu, eskinin işleri bu.
<laughs> Tam senin işleri işte, sevdiğin işler.
Allah işte iyi bize.
Vallahi bir önce bir öncekinde çok güzel yorumlar yazmışlar takipçilerimiz. Bu saatte bu saatte kim kalkıp da yapacak?
İnşallah ne yazarlar.
Elmas Elmas Hanım'dan başkası yapmaz.
Vallahi öyle yani kendim övmüş diyorum da.
<laughs>
Belki vardır ben gibi.
Vardır.
Ya.
Hadi bakalım anacığım. Gene güzel bir sahur hazırlıyorsun bize. Hamur işi gerçekten sahurda çok güzel oluyor yani.
Bir düşüren olsa güzel olur da.
Şuranın ışığını da açak da karanlık kalmıyor. Hı. Gidiyor geliyor. Tülümüzde.
Bir düşüren diyeyim olsa.
Evet. Bir pişiren olsa bizim var.
Herkes yiyecek diyorsa.
Bizim var pişirenimiz.
Öyle.
Elmas Hanım.
Tahtanın ayağı yapıldı mıydı?
Öbürü bu.
Öbürü değil mi?
He?
Yatıyor.
Üstüne şey oluyor, duruyor mu?
O da yatıyor, o da yatıyor.
Üstüne koyduruyor mu, o duruyor mu?
Ee,
İyi hadi bakalım.
Yatar yatar o ya. Bir tane daha gurkumuzu yatırdık değerli takipçilerimiz.
Aha bakayım.
Videoda izlediniz mi? Çektim mi çekmedim mi artık unutuyorum yani. O kadar video çekiyorum ki. Bir tane daha gurk yatırdık. Hindimizi, çoluğumuzu yani.
yağı mı?
İçine odun dolduralım ya.
Çakacağım böyle.
Sen oradan koy sen, koy ben size onu çekerim.
Bugün erkencisin baba sen de.
Ben yatmadım ki.
Uyumadın mı?
Yok.
Hamur pişecek ya baba.
Ee, babama hamur diyeceksin.
Evet, hamur işi dedi miydi babana tamam.
Hamur oldu mu tamam.
O iş tamam.
Anana yardım ediyor baba.
Bunu sacda bir şey yapıyor annem. Bunu bir şeklinde yapıyor. Bu tavadaki bir şey gibi değil. Biraz bazlamaya kaçıyor ama bunu yağlıyorsun. Değil mi ana?
İnce şey.
Şimdi annemden bunun tüyolarını alacak. Şenay da patatesleri kızartır. Aha uyanmış o da. Günaydın.
Şunu patatesini kalk bari.
Ne?
Hoş geldin. <laughs>
Şunu bir patatesini var.
Bütün bütün koyu uyu- uyuyor. Biri görse bizi der ki bunlar deli mi ne? <laughs> He anacığım?
Anne deli mi doğru söylüyor bu saatte kadar.
<laughs>
Kim hamurunu uçacak dedi.
Ee, saati işte.
Aha ne olmuş bu alabalık yer.
He.
Görmüyor musun Yeşilyurt'ta davullar çalıyor?
Tam bu saatte çalıyor ha.
Ya.
Şu an davul çalıyor değerli takipçilerimiz. Duyuyor musunuz, duymuyor musunuz bilmiyorum ama.
Çalıyor.
Yumaklarını yapıyorsun ha anne.
Evet, şimdi bu kahvaltı bir on beş on dakika.
Tamam. Kaç tane çıkar anne oradan?
Dört iki daha çıkar. beş altı altı tane yedi tane.
Hamurun tarifini vereceğim mi?
Ama tarifi süt de koyabiliyorum. Varsa.
Yoksa.
Yoksa suyuna da yoğurabilirim. Ben buna yumurta da koymuyorum. Bir tane yumurta koydum.
He.
Su, tuz, maya. Süt koymadım yani.
Hmm. Şöyle gösterelim.
Ee, yarın inek, inek de geliyor mu?
Hmm. Sabahına kalkmak kim kalkacak bakayım ben bir. Elmas kalkar, kim kalkacak?
Yeter.
Sonra ben kalkarım.
İnşallah. Hi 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 etti baksana.
Yeter. Yeter mi?
Evet.
Daha mı?
Yeter babacım.
Yapmam da koytursun. Karşına çıkmış hayır.
Beş altı tane.
Yeter işte, tam da yoğurmuşsun.
Yeter anacığım. Kişi başı bir tane.
Evet, şöyle örtelim biraz kabarsın. İşte bu. Evet. Küçük küçüğün olsa yedi şimdi şuraya.
Hı?
Fitir fitir geldi şimdi şuraya tarçın daha.
Tarçını ya. Tarçını aklıma getirme anne ya.
Tarçın zorlak kendini şey etti, öyle değil mi?
Evet. Bu arada değerli takipçilerimiz, yarın Allah'ın izniyle inşallah siz izlediğiniz inek videosunu, bunu ne zaman izlediğiniz bilmiyorum ama yani şu an yarın gelecek inek. Onun videosu da inşallah bu hafta içi gelecek. İneğimizi de görmüş olursunuz. Elmas Hanım kendi ineğini bir sağsın bakayım. Bu,
Evet, bakalım ben eski şeylere dönelim ben.
bu da nasip oldu değil mi anacığım?
Aynen öyle. Ölmeyene her şey oluyor.
Allah utandırmasın.
Amin. Allah'ım hayrını yapıyor.
Yaktın baba.
Yaktı.
İyi yanıyor değil mi?
Hmm.
Orada diyen ne cehennemde ne diyeceğim?
Ha sonra.
Vallahi bilmiyorum baba. <laughs>
Ya.
Hazır mısın? <laughs>
Ne bileyim hazırlanıyor Allah kabul eder.
İyi bakalım. Allah kabul etsin. Daha çok hazırlanmamız lazım.
Sen, sen dur da. Oğlumuz yok mu diye camiye getirmesene.
Korona gitse. İyice yanık ya.
Hmm. Evin sobasını da yakıyorum ben. Sen iyi.
Evet. Hayatım sendeyiz. Sen, senin menünde ne var? Sahura patates. Kim istiyor bunu en çok?
Tabii ki de sen.
Tabii ki de ben.
Ben seçiyorum, yakıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şenay su içiyor, yatıyor.
Turşu koydum, turşu çıkaracak.
Ekşici oldu Şenay.
Annemin yumakları mayalansın biraz dedi on dakika. Valla değerli takipçilerimiz, dediğimiz gibi izlediğiniz bir, bir önceki videomuzu çok beğendiniz. Yorumlarınızdan dolayı bir sahur daha yapmak istedik sizlere. İnşallah Ramazan bitmeden bir sahur videosuyla daha karşınızda oluruz. Ee, bu ara biraz farklı içeriklerimiz gelecek. Az çok anlamıştırsınız içeriklerimizden. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz gerçekten. Ee, güzel şeyler olmaya başladı. Gördüğümüz kadarıyla zaten. Ee, verdiğimiz her sözü de değil mi hayatım? Gerçekleştiriyoruz. Allah'ın izniyle. Çok şükür. İki bacaklıdan dört bacaklı hayvana döndük. <laughs> Hindimiz oldu. Kazımız oldu. Tavuklarımız oldu. İneğimiz oldu. Şimdi anacığım biraz da koyun yapsa annem rahatlayacak. Değil mi ana?
Evet.
Kıpır kıpır bir gezseler şurada.
İki üç tane de ondan olsa.
İnşallah Allah'ın izniyle o da olacak.
İnşallah.
Güzel şeyler yapmaya devam ediyoruz. Şenay sağar yine.
Görünmeyen her şey olur.
Çup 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 sağarsın inekleri şimdi. Size ahırımızda gezdireceğim. İneğimizi gördüğümüz zamanlarda videosu gelecek. Çok güzel içerikler. Köy, yani şu an tam anlamıyla aslında köy hayatımız bizim şu an yazın başlamış oluyor yani. Değil mi ana? Ee, belli bir kısmını kanalımızda evi tadilatla geçtik. Şimdi tamamıyla köy hayatını e, sizlere yansıtmak için çabaladık.
Ağacı yapa yapa bir hal oldu.
Ama şöyle bir durum var yani eski videoları izlediğinizde nereden nereye geldiğimizi herkes çok iyi görüyor.
Domates diyor.
Daha güzel şeyler başarmaya devam edeceğiz. Annemin tereyağı. Gördüğünüz gibi. Artık kendi sütünden yapmak nasip olacak anacığım.
İnşallah.
Milletten sütü ala ala bıktın değil mi?
Aynen onun kapısına git, onun kapısına git sabah sabah.
Değil mi? Bu arada devletimiz de bir çuval patates yollamış. Onlardan da Allah razı olsun.
Evet.
Bir çuval yardımdan patates geldi değerli takipçilerimiz. Şu an o patatesleri yiyoruz. Allah razı olsun, ne diyelim.
Kolay gelsin hayatım. Şu gidelim bir şey yapalım bakayım. Geliyorum anacığım.
Ya daha yazmayayım.
Yazma işlemine girdin mi? Oh, soban yanıyor.
<laughs>
Elmas Hanım.
Tamam.
Seviyorsun bu işleri be anne.
Abi sevmiyorum.
Yapıyorsun bu işleri be anne.
Eski şeyler böyle kalktık alıştık.
Değil mi?
Evet, şimdikiler artık sever. Ne?
Yazmışlar hiç mi erinmiyor demişler annem. Vallahi değerli tabii. Gerçekten erinmiyor yani.
Artık ne gördüyse onu yapıyor.
Değil mi ana?
Çoluğunu çocuğunu takıyla yesin.
Ama inanın ee, sahurda bu hamur işleri gerçekten çok güzel oluyor.
Evet, güzel oluyor.
Beni daha da tok tutuyor. Geçenki izlediğiniz sahur videosunda <laughs> yani bayağı bir yedik yani. Allah razı olsun annemden de. Erinmeden yaptı.
İki tane kuzum var. Biraz olsa yesek keşke.
İnşallah geldikleri zaman yasaktan sonra
Evet.
alarmlar daha yeni çalıyor. Saat biz yarım saat önce kalkmışız. Aynen saat şu an tek yeni iki buçuk oldu. İkide kalktık biz. Anca kurulumdu, oydu buydu.
Öyle artık. Gün gün şey değil saatler.
Evet. Uykun var ama Elmas Usta.
Allah yeni uykuya dalmışsın. Uyku sorunum var. Uyku. Uyuyamıyorum. Sordum.
Uyku problemi mi var anne?
Evet. Dala dala uyuyamıyorum ki.
Değil mi?
Ah, şimdi namazdan sonra hiç uyuyamıyorum.
Namazı kıldıktan sonra abdest alayım zaten.
Hamurlar kabarsın da.
Tamam anacığım.
Bak kendime vermemiş. Böyle yazıyorum işte ekmek yazar gibi. Şöyle koyayım da kendine versin.
Annem açma işlemine başladı değerli takipçilerimiz. Uykun açılır anne şimdi.
<laughs> Açılıyor yavaş yavaş.
<laughs> Değil mi? Şurada benzinli motor aldık ya, onun kutusu mu? He.
Hmm.
Su motoru da aldık biliyorsunuz değerli takipçilerimiz.
Ay lazım olmaz diye aldım.
Yok daha bir şey olmaz ama. İçinde bir şey yoktu değil mi? Kağıdı falan.
İçine koymadım mı şeyin içine kare?
Kutuya koyduydum.
Bu kutuya.
Yok.
Ee, Ama böyle ki bu.
Deneme mi yaptın anne?
Yok daha annemde.
Ha. Artık her yer yeşermeye başladı değerli takipçilerimiz.
Hamur var basma.
Hı?
Hamur var orada.
Evin önü bile yeşerdi, görüyorsunuz.
Aa, buradan mı yiyeceksin?
Soğukta.
Azıcık soğuk ya.
Taraflara. Tahta yeni mi aldı?
Ta gelin alırım.
Buradan mı?
Şurada.
Hmm.
Yüz lira hamurca.
yüz lira valla.
Ne olacak?
Ee, hı?
Anca.
Bedava mı?
Anca anne. Emek var sonuç olarak.
Millet bahansı ya.
<laughs> Herkes her şeye bakınsı vallahi zaten. Bakınsı demek değerli takipçilerimiz pahalı geliyor anlamında. <laughs> Öyle mi babacığım?
Pahalı diler evet.
Pahalı. Pahalı.
Eskinin şeyleri hem
Hmm.
Bir ördek olmaz ya.
Hmm.
İnceltsen daha iyi oluyor. Anam kahardı böyle. Bununla uğraşıyorlar.
Eskiden hep hamur işiydi
Eskiden ama
Allah'a billahi.
ki. Her eve bir git.
Ee, şimdikiler ne ki? Şimdiki hanım.
Şimdi ne ki?
sahurda değil mi anne?
Allah hanım ya.
Bir de böyle üç kişi mi dört kişi mi oluyor?
yirmi kişi, yirmi tane yumağla uğraşıyor.
Yirmi kişi. O
Hamur.
en, en küçük evde yirmi kişi. Daha bizi hesap et bak. Biz çocuğuyken mesela. Babam, emmimgil, Nazmi, üç tane onun çocuğu. Daha dört beş tane amcamın, üç dört tane biz, dedem, nenem, bir kaharlardı. Otuz kişi.
Karnınız aç. <laughs> Bu karın doyacak ama.
O kadar neyse.
Bir katmer
Es eskiden harbiden karalık daha mı çileliymiş neymiş anacık ya?
Tabii.
tabii.
Tabii zor. Şimdi yine de
Şimdi ne var? Sabahın kaharlar, inek, dana, ahur. Bunda da millet tarlaya gider, bir de millete ekmek götürürlerdi sırtında.
Azuk.
Azık.
Eskiden azuk götürme de vardı. Hop bir tane annem yerleştirdi bir de vallahi.
Bu iş bu kadar değil ama anacığım.
Bu iş bu kadar.
Vallahi. Bir tanesi bitsin mi bir görek bakalım. Ondan sonra yağlayak sofrada devam ederiz inşallah.
Olsun.
Bazalama bazalama.
Yağlı bazalama.
Ay.
Babam yine dumana boğdu buraları. <laughs>
Babam markete. Sigara
Oo. Anacığım yapıyorsun bu işi be.
Ah, bu işe uğraşıyor. Anacığımız da koydu. Zavallı kadın, ay. Mekanın cennet olsun anacığım.
Elmas Hanım için videomuzu beğenmeyi unutmayalım değerli takipçilerimiz. <laughs> Gerçekten yani hem bizim için yapıyor hem de sizlere izletmek için kalkıp erinmeden yapıyor yani.
Unutmaz ona. Teyze ne yapıyor?
Emeğimizin karşılığını bir beğeni esirgemezseniz gerçekten çok mutlu oluruz.
Gündüz ne yapsın? Sıkıldıkça elma teyzesine baksınlar işte.
Değil mi anne?
Bir de yasak çıktı, millet çıkamıyordu bir yer.
Vallahi bir de yasak komple. Karton vereyim mi?
Hı. Çok yamadım ki o aşırıydı.
Sen bunu piştikten sonra yağlıyorsun değil mi anne?
Hı, bu işte tereyağı işte.
Tamam.
Tereyağının yağlı bunu. Eskiden saç bir şeysi. Sabah sabah.
Evet nasıl çekiyor bak. Sessizce dinlediğim.
Hı.
Buradan bir doğum anne be.
Hı.
Evet değerli takipçilerimiz. Yani İşimiz pişmeye devam ediyor. Oh sıcak ne bura. Ta yeri, ta yeri ısınmış.
Üşüdü. Üşüdüyse olsun.
Ta şuradan çekiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Ateş çıkıyor. Nasıl çekiyor? Kısa ya boru hemen. Oo. Mis gibi koktu vallahi anne.
Ateş kokar. Ateş ateş.
Cik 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 cik. O değil de bizim kurbağaların sesine ne oldu anne?
Durdu mu diye.
Durma, durdu değil mi?
İyi onlar bir zamanı da bu niye saklıyor bu?
Vallahi ben onu şu an kurbağa sesini arıyorum da bulamıyorum. Şöyle ayımızın da manzarası.
Niye ben sana onu hep belli ayrı diye.
Bir de gündüz yağmur yağdı değerli takipçilerimiz. Şu an çok güzel hava. Sahur da hep yağmurlu havaya denk geliyor. <laughs> Böyle çekimlerimiz. Oo. Şenay tam senlik ha. Yağ sus.
Hmm, yapılır. Yağsız desen yapayım. Babam da sıkı. Makine ya.
Bize bas yağı anne.
He.
Seninle bana bas yağı. Sıkıntı yok.
Boş ver.
<laughs> Yarın çok işimiz var. Acıkmayak. Yine ineğimizi getireceğim. Allah'tan bir şey olmazsa.
Nasıl?
Az mı kaldı diyin anne?
Hı? Ha, yeni yandı ya doğumda. Tuz pişirirsen güzel olsun.
Evet değerli takipçilerimiz. Bişimiz, bazlamamız, artık ne derseniz biz biş, biş, bişi diyoruz, sac bişi diyoruz biz.
Her bir şey
Biraz bazlama gibi duruyor ama yani tadı çok güzel oluyor.
İnce üstüne değil mi? Güzel oluyor. Evet.
Zaten sacda yapılan hiçbir şey kötü olmaz değerli takipçiler.
Ateşte bir şey.
Şöyle görüyorsunuz. Arka tarafta da sac yanmaya devam ediyor. Bir tanesini annem pişirdi.
Yerkine devamını.
Aynen öyle. İnşallah yerken de devamında görüşürüz. Şenay'la babam yağsız istiyor. Annemle bana devam.
Ondan sonra tereyağı tamam.
Şimdi bunun içine patatesi doldururum ben değerli takipçilerimiz. Ayıptır söylemesi.
Yumurtayı koydu koydu.
Affınıza sığınarak bir dürmeç devam. Karnımız doydu sahurda da Allah'a şükür bugün. Hop o da gitti.
Bugünkü menümüz bu.
Aynen öyle. Evet babacığım.
Ne var? Öyle.
Azıcık da seni çekeyim ya.
Çek.
Hep annemi çekeyim, hep gelinini çekeyim, hep kendimi çekeyim.
Ha. Çektim de çektirmedim mi?
Tamam baba.
Ha.
Nasıl gidiyor?
Şöyle iyi.
Şu durum iyice değil mi?
Ha.
So Sofra hazır.
İş yok, güç yok.
Ramazan köy yerinde.
Ha. Yarın iş çok.
Televizyon önünde. Yarın işimiz çok. Değerli takipçimiz.
Danalık yapacağız.
Babamın da işi çok. Ben ineğe götürmeye gideceğim.
Yemi kimden alacağız?
Şeyden o kömür aldığım yer vardı ya.
Kürt'ten mi?
E, orada hesabımız yok. Oraya şey yaparız. Olmaz mı?
Hı.
Oradan geçerken yüklerim. Alamazsa Duran'dan da alırız ya. Oradan mı alak?
Nerede?
Yeşil'den mi alayım?
Burada kaç para, orada kaç para, ne bileyim.
Hiç bilmiyorum ki, sorurum ben.
Ben hep buradan alıyordum. Ben sekiz on sene bundan aldım ben hep.
Ben de diyeyim ki yani artık devamlı şey yapacağız. Yeşil'den çuval çuval şey mi taşıyacak?
Burada motoru yok.
Abi ona gideyim.
Motoru yok, bir şey yok. Abi burada el arabasını al gel.
He, onu diyeyim yani.
Ben sekiz on sene bundan alışveriş yaptım ben.
Hmm. Ben aldım ya iki torba un aldım ondan. Duruyor hesap var orada. Olmazsa ben gider ondan alırım. Yarın bak da.
Bu kamu kuspası vardır bunda.
Vardır değil mi?
Bu şey ya bu. Ben on sene aldım bunu.
Ya.
Hep buradan alıyordum. Ben İstanbul'dan telefon ediyordum. Motorla getirip buraya ayarlardım bunu.
Hmm. Şimdi değerli takipçilerimiz, ineğimiz gelecek. Saman balya da alacak, yem de alacak, küspe de alacak biliyorsunuz. Yonca büyüdük, yonca büyüyene kadar belli bir zaman şey yapacağız.
Ben Mürsel'den iki tane alayım. İki tane de Ali'den alayım.
Ölmezsek. Ha.
Ayarlamasını yapacağız yani. İneği aç bırakmayacak. Doyurmaya devam. Ne kadar bakarsak o kadar süt alacağız inşallah.
İki de Duran'da Ayhan'dan alırım.
Ha yeter ya şey baba, yonca büyüyene kadar. Sonra yonca onca o yonca onu o yonca onu çimdirir.
Duran'da abi bir aya, bir aya biçilir ki.
Ağacını bir de yağmur yağdı, bir de güneş açması kaldı. O yonca onu çimdirecek.
O fazla bile gelir. Fazla geleni de şey yapacağım. Balya yapacağım.
Aynen. Zaten iki tane mal olacak. Bir danası var işte değerli takipçilerimiz. Bir de kendisi var. Ama maşallah inek cüsseli bir inek. Allah nazarlardan korusun. Soframız hazır. Annemi bekliyoruz değerli takipçilerimiz. İnşallah sofrada görüşürüz. Evet değerli takipçilerimiz. Bişimiz pişti. Bişimiz pişti. Bişimiz bu şekilde gördüğünüz gibi.
Yağlı yağlı.
Yağsız da var baba. Ben yağsız istemişim ellem nasıl istedim?
Bir bakayım ben yağlıya bir bakayım.
Bir tadına bak baba nasıl.
Tereyağı da mis gibi kokuyor.
Oo, afiyet olsun.
Hmm.
Yiyeceğim baba.
Hmm.
Tamam. Evet değerli takipçilerimiz. Bir önceki sahur, sahur videomuzu çok beğendiniz. İnşallah bu sahur videomuzu da bol bol beğeni ve yorum yaparsınız. Dediğimiz gibi güzel içeriklerimiz gelmeye her zaman devam edecek. Yaşadığımız sürece burada bir şeyler başarmaya son gaz devam edeceğiz. Bugünkü menümüzde, sahur menümüzde bişimiz vardı. Yöremize özel. İnşallah sizler de denersiniz, yaparsınız. Ee, bu şekilde sahur gerçekten çok güzel oluyor. Sizleri seviyoruz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Biz sahurumuzu yapalım. İftarda iz- izleyenlere hayırlı iftarlar olsun. Sahurda izleyenlere hayırlı sahurlar olsun. Herkese hayırlı Ramazan olsun. Kendinize dikkat edin. Kapanma döneminde bol bol bizleri izleyin. Destekleyin. Videomuzu beğenip ve paylaşmayı da unutmayın. Kanalımıza abone olursanız da gerçekten çok mutlu oluruz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Selametle kalın. Hoşça kalın.